Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin iç ve dış politikasını göreceğiz sevgili dostlarım. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Başbakanları ise Refik Saydam ve Şükrü Saraçoğlu'dur. Bu bilgiler arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bilmemiz gerekiyor. Bakın Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yapılan Birinci Dünya Savaşı'na girmek için çok aceleci davrandı ve yanlış yaptı. Arkadaşlar ardından kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nden arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye Cumhuriyeti bir bekledi. Acele etmedi, ne olacak ne gidecek diye ve savaşan devletlerle dostluk ve saldırmazlık anlaşmaları imzaladı. Mesela Almanya ile Fransa ile İngiltere ile savaşan iki grupla da arkadaşlar arasını hep iyi tuttu. Yani bir nevi Türkiye Cumhuriyeti ne yaptı? Bir denge politikası uyguladı. Her iki taraf da Türkiye Cumhuriyeti'ni savaşa sokmak istedi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti jeopolitik olarak önemli bir noktada ve ama Türkiye Cumhuriyeti ne yapmadı? Acele etmedi ve bekledi. Savaşın son anlarına kadar tarafsız oldu ama savaşın son dönemlerinde göstermelik de olsa Türkiye Cumhuriyeti Almanya'ya ve Japonya'ya Türkiye Cumhuriyeti savaş açarak İkinci Dünya Savaşı'na girmiştir arkadaşlar. Fiilen katılmasa da arkadaşlar politik olarak gösterme göstermelik olarak da olsa Türkiye Cumhuriyeti Almanya ve Japonya savaş açmıştır. Peki neden? Birinci neden şudur arkadaşlar. Hatırlarsanız ben size Yalta Konferansı'nı anlatmıştım. Yalta Konferansı için demiştim ki Yalta Konferansı'nda şöyle bir bildiri yayınlanmıştı. San Francisco'da bir konferans toplanacak. Bu konferansta Birleşmiş Milletler kurulacak. San Francisco Konferansı'na davet alan devletler Birleşmiş Milletler'in üyesi olacaktır. Yalnız San Francisco Konferansı'na üye olmak için ne yapman gerekiyor? İkinci Dünya Savaşı'na girip Almanya ve Japonya savaş açman gerekiyor. Yani buradan gelecek olan soru şudur. Türkiye Cumhuriyeti hangi konferansa üye e, davet alabilmek için İkinci Dünya Savaşı'na girmiştir? Soru olarak gelir. Peki Türkiye Cumhuriyeti nereye üye olmak için der soru olarak gelebilir arkadaşlar. Peki üç tane devlet vardı arkadaşlar mihverlerde. İtalya vardı, Almanya vardı. Bir de kim vardı arkadaşım? Japonya vardı. Peki soru şu. Madem Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girdiyse hocam bu üçüne de savaş açması gerekiyor. Arkadaşlar Türkiye savaşa girdiğinde İtalya zaten savaştan ayrılmıştı. Savaş açacağı iki devlet vardı. İkisine birden ne yaptı? Savaş açtı. Dediğim gibi ikisine savaş açmasındaki amaç San Francisco Konferansı'na davet almak ya da Birleşmiş Milletler'in nesi olmaktır? Kurucu üyesi olmaktır. Peki arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti iki tane savaşa katılmıştır. Bu iki tane savaşın birincisi İkinci Dünya Savaşı'dır. İkinci Dünya Savaşı'na katılması nedeni neye üye olmak? Birleşmiş Milletler'e. Türkiye Cumhuriyeti ileride Kore Savaşı'na katılacak. Kore Savaşı'na katılması nedeni ise nereye üye olmak? NATO'ya ne olmaktır arkadaşım? Üye olmaktır. Bu bilgileri arkadaşlar unutmayalım.
Peki arkadaşlar, savaş süreci sürecinde Türkiye süresince Türkiye gelmiştir. Genel seferberlik ilan etmiştir. Yani savaşa girmemiş ama her an savaşa girecek gibi hazırlıklı olmuştur. Peki bir devletin genel seferberlik yaptığını nasıl anlarız? Erkekleri silah altına alırsın ve tahıl stoklaması yaparsın. Peki sen erkekleri silah altına aldın ve tahıl stoklaması yaptın. Bakalım bu neye neden olacak? Arkadaşlar ülkede otomatik olarak üretim azalmıştır. Peki arkadaşlar erkekler alıyorsun, üretim azalıyor ve arkadaşlar tahıl stoklamasını yapıyorsun. Yani piyasadaki tahılı bir anda alıyorsun. Bu da ülkede tahılların azalmasına, temel gıda ürünlerinin azalmasına, azalan bir şey çok yüksek bir şekilde değer kazanır. Arkadaşlar ne olur? Kara borsacılık ne olmuştu arkadaşım? Değer kazanmıştı. Hani uzak değiliz, hani şu an koronavirüs salgın sürecinde ne olmuştu? Herkes bir anda marketlerdeki kolonya stoklarını tüketti. Bu da kolonya fiyatlarının ne olması neden oldu? Bir anda artması neden oldu. Üretim azalınca, temel gıda ihtiyaç ürünleri ülkede azalınca kara borsacılık ortaya çıktı. Peki devlet kara borsacılık yapılmasını ister mi? Kesinlikle istemez ve devlet kara borsacılığı önlemek için nar sistemini uygulamıştır İkinci Dünya Savaşı süresinde. Nar sistemi nedir arkadaşlar? Bir ürünün satış fiyatının merkez tarafından belirlenmesine biz nar sistemi diyoruz. Önemli bilgidir. Bunu bilelim. Peki arkadaşlar, ekmek karnesi uygulaması başlandı. Ne demek ekmek karnesi? Şu an benim cebimde yüz lira varsa ben fırına gider yüz liralık ekmek alabilirim. Öyle bir hakkım var. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda böyle bir hak yoktu. Kişi kadar gidip ekmek alabiliyordun. Bu ekonominin bozulduğunun göstergesidir. Peki toprak mahsulleri vergisi konuldu. Arkadaşlar çiftçiden ürettiği, ürettiği, üre, pardon, toprak mahsulleri vergisi çiftçinin ürettiği ürünün alınmasıdır. Ürettiği ürünün yaklaşık yarısının alınmasıdır arkadaşlar. Bu da yine ekonominin bozulduğunun göstergesidir. Peki varlık vergisi arkadaşlar, varlık vergisi uygulanmaya başlandı. Arkadaşlar soru olarak gelebilir. Varlık vergisi şudur. Zenginlerin ülkemizde bulunan o dönemde zenginlerin varlıklarını bir kere mahsus vergilendirilmesidir arkadaşlar. Ama bir kere mahsus ama mal varlığının neredeyse yarısını alıyorsun. Ve arkadaşlar bizim o dönemde ülkemizde daha çok kimler? Rumlar, Süryaniler ve Ermeniler arkadaşlar o dönemde ticaretle uğraştıkları için zengin olanlar arkadaşlar grup bunlardır ve varlık vergisi en çok bu gruba uygulanmıştır. Peki bunlar gayrimüslimdir. Peki gayrimüslimlere sen varlık vergisini uygularsan bu neye neden olur? Dünyada sana tepki neden olur. İkinci Dünya Savaşı sırasında uygulanan varlık vergisi uygulaması neye neden olmuştur? Türkiye Cumhuriyeti'nin prestijini arkadaşlar sarsmıştır. Arkadaşlar şu üçünde ekonominin bozulduğunu bilelim. Peki ülkenin nüfus artışı arkadaşlar azalmıştır. Bunu bilelim. Mesela arkadaşlar bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındaki bir sonucu soruyorsa bunun sebebi arkadaşlar her zaman Birinci Dünya Savaşı'dır. bin dokuz yüz arkadaşım otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları diyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de İkinci Dünya Savaşı'dır. Mesela Ö S Y M bunu daha evvelden arkadaşlar coğrafya kısmında arkadaşlar bunu ne yapmıştı? Sormuştu. Nüfusla alakalı böyle bir soru gelmişti dostlarım benim. Peki ikinci beş yıllık kalkınma planı arkadaşlar başarısız olmuştur. Neden başarısız olmuştur? Biz otuz dokuz kırk beş yıllar arasında yatırımı artık sanayi değil neye yaptık? Askere yaptık. Bu da ikinci beş yıllık kalkınma planının başarısız olması neden olmuştur. Bu dönemde arkadaşlar Milli Koruma Kanunu çıkarılmıştır ve Milli Koruma Kanunu doğrultusunda Petrol Ofisi, Et ve Balık Kurumu arkadaşlar kurulmuştur. Peki Balkanlardan olası bir kara saldırısına karşı arkadaşlar Çakmak hattı kurulmuş arkadaşlar Trakya bölgesine. Bunu bilelim. Hani Almanlar Yunanistan'a kadar, dibimize kadar gelmiş. Yunanistan, e, Almanlar bize saldırır mı diye biz o bölgede çakmak hattı kuruyoruz. Peki arkadaşlar bu bir kara savunmasıdır. Yani kara saldırısına karşı arkadaşım bir savunmadır. Peki o dönemde arkadaşlar havadan da saldırabilir. Onun üzerine arkadaşlar karartma geceleri uygulaması başlatılmıştır. Bu ne demektir arkadaşlar? Büyük şehirlere elektrik vermiyorlar. Niye vermiyorlar? Arkadaşlar o dönemde radar sistemi tam gelişmediği için atılan bombalar haritadan bakılıyordu. Peki geceleri de arkadaşlar geceleri büyük şehirlere elektrik verilmesin, uçaklara ya bombardıman uçaklarına bir hedef belirtilmesin diye arkadaşlar e, bu uygulanmıştır. Peki arkadaşlar İstanbul Teknik Üniversitesi kurulmuştur. Bunu unutmayalım. Yalnız arkadaşlar dikkat, İsmet İnönü döneminde kurulan iki tane üniversite var. Biri İstanbul Teknik Üniversitesi, bir tanesi arkadaşım Ankara Üniversitesi. Yalnız dikkat, eğer bize İkinci Dünya Savaşı süresince diyorsa İstanbul Teknik Üniversitesi alırız, Ankara'yı alamayız. Ama bize sorarsa İsmet İnönü döneminde kurulan üniversiteler derse Ankara Üniversitesi'ni alabiliriz, İstanbul Teknik Üniversitesi'ni alabiliriz. Bunu unutmayalım. Peki köy enstitüsü kurulmuştur arkadaşlar. Köy enstitüsü de arkadaşlar önemlidir. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya eğitim tarihine kazandırdığı bir eğitim modelidir arkadaşlar. E, köy enstitüsü sayesinde her köye bir tane arkadaşlar öğretmen yetiştirmek amacıyla ortaya atılan bir e, şeydir. Bir eğitim modeli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve dönemin arkadaşlar Hasan Ali Yücel arkadaşım. Hasan Ali Yücel arkadaşlar bu dönemin e, Milli Eğitim Bakanı'dır ve köy enstitüsünün arkadaşlar açılmasında büyük bir katkısı olmuştur. Peki savaş esnasında silahın arkadaşım ham maddesi olan krom madeni satılması ülkedeki arkadaşlar bir nevi döviz gelirlerini arkadaşlar arttırmıştır. Biz bu dönemde savaşanlara krom madeni satıyoruz. Bu da ülkedeki döviz gelirini ne yapmıştır arkadaşlar? Arttırmıştır. Peki İkinci Dünya Savaşı sonrası artık kesintisiz olarak biz neye geçtik? Çok parti hayata geçtik. Ne demek kesintisiz olarak? Artık çok particilik hayat ne yapılmayacak? Kesinti uğramayacak. Mesela Atatürk döneminde arkadaşlar uygulanmıştı. İki defa uygulanmıştı. Ee, Terakkiperver Partisi ile Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştu ama daha sonra çıkan Şeyh Said ve Menemen ayaklanmaları sonucunda çok parti hayat şekli uğramıştı. Ama İkinci Dünya Savaşı sonrasında arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Bir nevi Birleşmiş Milletler'le Avrupalı ülkelerle arasını iyi tutabilmek için kesintisiz olarak çok parti hayata geçiyorlar. Neden? Çünkü arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sonrasında arkadaşlar demokratik anlayış güçleniyor ve Türkiye Cumhuriyeti Sovyet tehdidine karşı İkinci Dünya Savaşı sonrası Birleşmiş pardon Amerika'ya daha yakın olabilmek için kesintisiz olarak çok parti hayata geçecektir ve çıkmış bir sorudur arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan ilk parti Milli Kalkınma Partisi'dir. Kurucusu arkadaşlar Nuri Demirağ'dır. Bunu da arkadaşlar bilelim. Nuri Demirağ'ın kurmuş olduğu e, Milli Kalkınma Partisi İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan ilk partidir. Peki savaş sonu esnasında yaşanan ekonomik sıkıntılardan halk faturayı, faturayı iktidara kesmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar o dönemde halktan alınan, halka uygulanan ekmek karnesi ya da o dönemde uygulanan toprak mahsulleri e, kanunu ya da erkeklerin silahı altına alınması hükümete karşı hoşnutsuzluk oluşması neden olmuştur ve bin dokuz yüz elli seçimlerinde arkadaşlar Demokrat Parti'nin olmuştur, iktidar olmuştur. Peki savaş sonrası Türkiye Cumhuriyeti neye, neye üye olmuştur arkadaşlar? Birleşmiş Milletler'e üye olmuştur. Zaten Birleşmiş Milletler'e üye, üye olabilmek için ne yapmıştı arkadaşım Türkiye Cumhuriyeti? Japonya'ya ve kime? Almanya'ya arkadaşım savaş açtı. Japonya ve Almanya savaş açtıktan sonra neye üye, davet aldı? San Francisco Konferansı'na davet aldı. San Francisco Konferansı'na davet alınca Birleşmiş Milletler arkadaşlar üye olmuştur. Sevgili dostlarım, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Soğuk Savaş döneminde detaylı bir şekilde anlatacağım ama bunu şimdiden bilmenizi istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti İkinci Dünya Savaşı sonrası arkadaşım Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden arkadaşım ne yaptı? Uzaklaşmıştır. Peki kime yakınlaşmıştır? A B D'ye arkadaşlar ne yapmıştır? Yakınlaşmıştır. Niye arkadaşlar? Şunu söyleyeyim ben size. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'nın başına kadar yalnız bir devletti. Bu yüzden Türkiye Cumhuriyeti ile arası çok iyiydi. Hatta bunu Ö S Y M daha evvelden sormuştu. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında en yakın olduğumuz dış devlet Sovyetlerdi. Ama İkinci Dünya Savaşı, Savaşı sonrası Sovyetler dünyanın bir süper gücü haline gelmişti. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın E, müttefik devletler tarafından kazanılması etki eden devlet Sovyetlerdi. Bu yüzden arkadaşlar dünyada güçlü bir devletti. Ve Sovyetler İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'ye komünizmi yaymaya çalışmış. E, Kars, Ardahan arkadaşlar e, ne yapmıştır? Geri istemiştir. Kars ve Ardahan'ı Türkiye Cumhuriyeti'nden geri istemiştir. Ve Boğazların statüsünün kendi lehine değişmesini istemiştir. Yani Sovyetler İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğini ve bütünlüğünü tehdit ettiğinden dolayı Türkiye Sovyetlerden uzaklaşmış ve İkinci Dünya Savaşı sonrası kime yakınlaşmıştır? Amerika Birleşik Devletleri'ne yakınlaşmıştır arkadaşlar. Evet dostlarım, bu videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiysek beğen tuşuna basmayı ve kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.